Selamünaleyküm arkadaşlar. Mezatımızın da yeni güvercini size tanıtacağız. Arkadaşlar, Türkiye çapında en uzun metrajlı, bol seferli Arap kuşlarımız, değerli hoca abimiz, bizim Güneydoğu'da görev yapan öğretmen hoca abimiz gidip de yerinde izleyerek aldığı Arap kuşlar ve yavrularla beraber arkadaşlar. Kimlerin olduğunu söylemiyorum. Hoca abimiz izleyerek alıp getirdiği Arap kuşlar da arkadaşlar. Bunlar da fazla olandır. Geçen hafta biz bunların çikolata renkli olanları biz sahiplendirdik. Tekrar ediyorum. Türkiye çapında hem bol seferli hem de uzun metrajlı Arap kuşu arkadaşlar. Sahipleri de belli. Ve aynı şekilde yine hoca abimizin bizlere gönderdiği yine hazır uçup oynayan ve uçup da oynamış mesafeli uzun metrajlı. Bakın dikkat edin, uzun metrajlı diyorum. Hoca abimiz uzun metrajlı kuşlara meraklı olduğu için bizlere 18 tane kuş göndermiş. İki tanesi biz bir önceki yayınımızda iki yavru Arabı sahiplendirdik. Kalan 16 tane sizlere sunacağım. Beyazlar da keza aynı şekil. Zaten bu boz kirli anlatılmaz yaşanır. Mükemmel ötesi bir kuş. Dumanlı erkek aynı şekil. Zaten gök dişi aynı şekil. Hele zaten Araplar anlatılmaz yaşanır arkadaşlar. Ve Bismillah diye başlayacağım. Şöyle bir Arap erkek. Ay maşallah. Kanatları eksiktir. Hem çok taklalı, hem uzun metrajlı, hem bol seferli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ay maşallah. Bu da arabamızın dişisidir. Maşallah. Maşallah arkadaşlar. Şu güzel kuşlarımız, Arap kuşlarımız canlı mezata siz değerli hobidaşlarımıza olacak. Sefer deseniz, atma deseniz mesafe ve metraj özellikle arkadaşlar. Bakın bunları bilerek söylüyorum. Metraj konusunda en uzun metrajı giden Arap kuşlar arkadaşlar. Mavi boncuğu dişimiz. Ses sürat makinesi. Altından yavru uçup oynamış. Bu erkeğidir. Bu kuşları da birbirinden ayırmayın arkadaşlar. Bakın bu mavi boncuklu olan erkeği açık tenli mat Arap erkektir. Bu kuşları da alanlar kesinlikle birbirinden ayırmasın arkadaşlar. Sözümüze itimat eden abimiz, kardeşlerimiz fark etmez. Zaten takımdırlar ve özellikle mumat ile mavi boncuklu olan, zaten ikisi de mavi boncukludur. Birbirinden ayırmayın. Hem ses, hem sürat, hem metraj, hem sefer sayısı belirtiyorum. Türkiye çapında en uzun metrajı giden Arap kuşlar. İki çift. Bunların bir çiftini biz sahiplendirmiştik. Bunlar da taklalı arkadaşlar. Alan da uçursun. Bunlar da taklada. Bunlar yavru.
Tek başıma video çekiyorum ancak idare edin. Bunlar da yavru olan arkadaşlar. Toplam 6 tane. Hele ki zaten bu tektir. Arkadaşlar bunu da ben size yayına sunacağım. Bunun değeri gelirse gider. Yoksa bakın kuşu tanıyın. Ben götüreceğim, uçuracağım. Arap sırtı beyaz, kuyruğu beyaz, ayağı beyaz. Bu da dişi tanesidir. Önceliğim kuş uçuran abilerime sunacağım. Bu kuş satılmazsa, değeri gelmezse bunun isterseniz ekran resmini alabilirsiniz. Ben kendim götürüp uçuracağım. Bunlar Hoca abimizden gelen Arap kuşlarımız. Tekrar ediyorum, üstüne basa basa diyorum, Türkiye çapında hem mesafeli hem de uzun metrajlı izlenerek alınmış Arap kuşların soy ağaçları ve kendileri arkadaşlar. Bunlar Diyarbakır Canlı Mezat CANGiR AĞA kanalından siz değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Şimdi diğer kuşlara geçeceğim. Arkadaşlar bunlar da aynı şekilde Hoca abimizin yanından gelen kuşlardır. Bilginiz olsun. Bozkirli erkek hazırdır. Atımlı, mesafeli, uzun metrajlı bir kuşumuz arkadaşlar. Boz dişimiz yeni başlamış. O da hazır. İkisi takımdırlar. Alan istediği kupaya atabilir. Beyaz kuşlar zaten ikisi de hava oyundadır. Yine diyorum, Türkiye çapında uzun mesafeli metrajlı giden kim kuş besliyorsa hoca abimiz atlamış arabaya gitmiş yanına, izleyerek kuşlarından alıp getirmiş. Bu dumanlı benekli ile çakmaklı dişi ikisi de yarım kalmış. Alan devamını getirsin. İstediğiniz kupalara atarsınız. Dumanlı erkek uçup oynamış. Şu an damızlıktır. Takım dumanlı damızlıktır arkadaşlar. Geri kalan bütün kuşlar hazır veya hazıra yakındır. Abu gök dişin devamını getiren zaten aklını yitirir. Atımlı, sesli, tempolu. Az çok dumanlının kanat çalıştırmasını görüyorsunuz. Bozkirli erkek hazır. İstediğiniz kupaya atarsa arkadaşlar bilginiz olsun. Atımlı, mesafeli, metrajlı. Keza beyazlar da aynı şekil. Bunlar hoca abimizin yanından gelen bu gökbenekli erkek var ya, bakın bu son üçe gelmiş, bu kuşu uçurun, devamını getirin. İnanıyorum istediğiniz kupa atacaksınız. Bu gökbenekli erkekle gök takımdır. Dişi geriden geliyor. Erkek hazırdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Toplam zaten hoca abimizin yanından 18 kuş gelmişti. Bizler iki tane Arap yavruyu sahiplendirmiştik. 16 tane kalmış hoca abimizin kuşlarından. Boz dişimiz. Oy maşallah. Buyurun arkadaşlar. İki dumanlı damızlıktır. Geriye kalan hepsi uçup oynayandır arkadaşlar. Hepsi uçup oynayan hazır kuştur. İki beyaz hava oyundadır. Hava oyunu bitirmemiş. Onu da ben belirteyim. Onlar hazır değiller. İki dumanlı ile iki beyaz. İki dumanlı hazır uçmuş oynamış damızlıktır. Erkek ön tepeyle dişi düz. İki beyazımız hava oyundadır. Geri kalan dumanlı erkeğimiz başlamış, hazıra yakındır. Çakmaklı dişi Hazıra yakındır arkadaşlar. Gök dişi hazıra yakındır. Hepsinin de 2 haftalık bir prova ihtiyacı var. Dişimiz başlamış, mesafeli ve atımlı tempoludur. Bozkirli erkek tam hazırdır. Biberi erkek tam hazır arkadaşlar. Uzun metrajlı mesafelidir. Bilginiz olsun. Gökbenekli erkek hazırdır. Son 3'e gelmiş. Alan devamını getirecek. Bunlar Arap kuşlarımızın devamı arkadaşlar. Hoca abimizden Şırnak'ta görev yapan öğretmen abimizin kuşlarıdırlar. Alan mükemmel kuş alacak. Tekrar ediyorum, Türkiye çapında kim uzun metrajlı kuş besliyorsa, hizmet ediyorsa hoca abimiz gitmiş canla izleyerek alıp getirmiş arkadaşlar. İzleyerek, öyle kulaktan dolma falan değil. Bu güzel kuşlarımızla sizlere değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Alan kuşun dibini alır. Alan uzun metrajlı kuş alır. Bu kuşların hepsi uzun metrajlıdır. Çünkü bu kuşların sahibi uzun metrajlı kuşlar seviyor. Uzun metrajlı kuşlara hizmet eden bir abimizdir. Sağ olsun bunları da bize layık görüp gönderdi. Ve Araplarla birlikte. Diğer kuşlarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kuşlarımız da Gürkan Kalafat abimizden bizlere gelmişti. Geçenki yayınımıza sahiplendirdik. Lakin bu kuşları alan abilerimiz, kardeşlerimiz geri dönüş yapmadılar. Yani kısacası parayı yatırmadılar. Arap erkek hazır. Alan prova verecek. Hızlı hızlı geçiyorum. Bu dişimiz büyük uçup oynamış. Dumanlı yavrumuz sökük değil, yani hava oynar takladır. <clears throat> Ala yavrumuz hazır. Buyurun arkadaşlar. Hepsini bırakacağım. Beyaz dişimiz yumurta etmiş anda hazır. Kuş yumurta etmiş. Üzmek istemiyorum. Erkeği de arkadaşlar ayrıyeten babasıdır. Bozkirli yavrumuz 15 güne hazır arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum. Bunların daha önce röportajı var. Arkadaşlar şekeri yavrumuz hazır. Şekerin diğer eşi de benim yanımda öldü. Ölüsünü bugün attım. Gürkan abimizden gelenler arkadaşlar. Biz zaten aynı şeyi tekrar etmek istemiyorum. Beyaz dişi hazır, şekeri dişi hazır, bozkirli hazır, Arap hazır. Erkek beyaz sökük değil. Bu kuşumuz uçmuş oynamış. Damızlıklar arkadaşlar. 9 tane gelmişti. Bir tane şekeri yanında öldüğü için bunları da alan arkadaşlarımız, abilerimiz ücretini yatırmadıkları için daha göndermedim. Bir daha yayına sunacağım. Bunları da hemen ben yerine bırakayım. Alan hazır kuş alacak, mesafeli kuş alacak, sesli, süratli kuş alacak. Beyaz dişimiz de hazır. Zaten hepsinde ayağında Gürkan abimin ismi, soy ismi yazıyor. Telefonuna kadar alan da güle güle beslesin.
Arkadaşlar, bu Arap kuşumuz ben kendim uçuruyorum. Dişi hazırdır. 7-8-10 takla tırmanıyor. 20-25 metre. Fazlası var, eksiği yok. Ben 7-8 takla diyorum. Bu kuş 10 takla üzeri dönüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hazır bir kuştur. 3 metreden yüksek alıyor. Yeni başlamış. Bu da erkeğidir. Hava oyundadır. Bunlar ırk olarak Bekir Açan kardeşimize ait. Ben kendim uçuruyorum arkadaşlar. Arap işimiz hem çok seferli hem de çok taklalı. 3 metre daha sokulmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, bu bir çift kuşumuz hem sefer sayıları fazladır hem metrajları uzundur. Bunlar numune olarak bize geldiler. Sadece bir çifttirler. Kuş uçuran abi kardeşlerim alsınlar. Bilginiz olsun, takım gökbenekli, dişi arka tepeli. Bu alat dişimiz bir kardeşimizindir. Alay erkeğimiz bir ayrı bir abimizindir. Bunları ben takımladım. İkisi de taklalıdırlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum. Bunları da ben sizlere sahiplendireceğim. Ve her gün kendi kapımda uçurup oynattığım 4 takla ile 5 takla arası gökbenekli, mavi yübreli 2,5 yaşında dediğim kuştur. Alan da güle güle beslesin. Her şeyle hazırdır. Ve izletebileceğim bir kuştur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendi kapımda kendim uçurup oynattığım videosunu paylaştım. Kuş biraz tüydedir. Kendi kuşumdur. Severek de beslediğim. Kuşun sadece takla sayısı azdır ama ses, sürat ve her gelişi taban taklalı, üzerine tanımayacağım bir kuş arkadaşlar. İsteyen de izletebileceğim bir kuştur. Kendi kapımın kuşudur. Kendim uçurup oynatıyorum. Sadece taklası azdır. 2 ile 5 takla arası. Ses, sürat, atma zaten üzerine tanımadığım kuştur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve şöyle takım bir kobra şekerimiz var. Hiç uçmamışlar. Takım kobra şekeri. Bunlar da Mahmut kardeşimizindir. Beyazlardan geliyor arkadaşlar. Beyaz ile boz, yani sabuni yavrusudurlar. Orijinal ikisi de kobra. Mahmut kardeşimizindir. Bu kuşlarımız arkadaşlar pazartesi akşamı siz değerli hobidaşlarımızla akşam 21'de mezatta olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu güzel kuşlarımızı değerlendirin, kaçırmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hepinize alan kişiye hayırlı olsun şimdiden diyeyim ve hepinizi bekliyorum. Allah'a emanetsiniz.